Woebot. Evet. Bugünkü tartışma konumuz yapay zeka terapi yapabilir mi? Hadi başlayalım. İlk olarak size Woebot adlı bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu Stanford Üniversitesi'nin yaptığı yapay zeka destekli bir sohbet programı olarak geçiyor. Bu uygulamanın iddiası özellikle bilişsel davranışçı terapi yöntemleriyle ruh sağlığına destek olduğunu savunmasıdır. Feng ve arkadaşları depresyon ve kaygı üzerinde kısa sürede anlamlı bir iyileşme puanı olduğunu söylüyor. Aynı zamanda üç aylık bir süreçte etkilerin gitgide zayıfladığını söylüyor. Moore ve arkadaşları ise bu gibi A I'ların intihar hakkında yanlış yönlendirebildiğini ve empati yoksunu olduğunu savunuyor. Kriz anlarında ortalama yüzde yirmi beş ve otuz etkisiz müdahale yapıldığı belirleniyor. Bunların hepsine rağmen kullanıcıların verdiği geri dönütlerle memnuniyet oranı yüzde yetmiş civarı. Peki sizce yapay zeka terapi yapabilir mi?